Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <coughs> öncelikle e, açtığım Brawl Pass'i göstereceğim. İki tane karakterim eksik olduğu için açtım bu sezon e, aslında, hem de sonraki kostüm güzel, onu değerlendireceğim bu videoda. Hem de zaten sezon sonu alacağım. on sekiz kademe kalmış. Eğitim alanı diyelim. Efektleri ve bayağı şeyleri güzel olduğu için bu sezon açayım dedim. Baksanıza arkadaşlar, yerde buz çıkarıyor. Ultisiyle giderken de buz çıkarması güzel bir şey. Yani yol boyunca bir de bıçak saplanıyor yakaladığı adamı. Aslında güzel bir kostüm bayağı. Yani hiç Brawl Pass açmayan biriyseniz bile hani açmanızı tavsiye ederim ben bu sezon. Çünkü bayağı efsane bir şey kostüm. O yüzden hemen hani bazı kesin e, iki yüz lira değer mi bilmiyorum ama ben verdim bu sezon. Bayram harçlıklarıyla beraber. Valla açtığım kadarı burada. Az bir şey kaldı Amber açmama. Bugün sizlerle birlikte biraz hem oyun hem de biraz güncelleme, yani Brawl Pass veya yeni gelen şeyler hakkında konu- Hmm, avcı Skedi varmış. Bu da baya güzel bir kostüm. yüz doksan dokuz taştı sanırım, aynen. Benim de bu sezon o kadar taşım olmadığı için, taş fiyatları da bayağı zamlı olduğu için alamadım. Bakalım koleksiyonları gördü, yeni şeyine basalım. Neler gelmiş? Bakalım bakalım. Melody aldım tabii ki bu sezon. Bayağı güzel bir karakter. Hmm, Kaka Spike aslında alınabilir ama yüz doksan dokuz taş verecek. Yok yani bende öyle şey. E bunları belki alabilirim belki. Belki ama yirmi taş daha bulduğumda. Torbi kesinlikle çok güzel bir kostüm. Odin Cordelius aynı şekilde. Kızıl Arti çok güzel. Yani bayağı efsanevi bir şey yapmışlar yani bu güncellemede yeni gelen şeylerde. Ben de bir ele gireyim, ne gireyim, haritalara bakayım da. Bakayım bu oynanır mı? Pit stop oynamam. Knockout oynayayım bir. Videodan önce hmm, Tara'nın kupasını düşmüştüm. Onu en azından telafi ederiz. Bir de klana gelmek isterseniz gelin Mega Kumbara sürecinde veya daha sonrasında yirmi bin kupa herkese alıyoruz. Klanın ismini açıklamaya veya yorumlara yazarım. Veya birazdan da gösteririm arkadaşlar. Merak etmeyin. Oyunun sesini kapatmam nedeni şey, hmm, bir önceki videoda kayıt sırasında sesim çok bastırmış yani. Sesim duyulmamış neredeyse. Ben sonra ses eklemiştim bir önceki videoya da. Şimdi düzelttim gibi. Videodayım ya, hafif bir kastırıyor sanki oyun be. Ah be.
Diyorum normal zamanlarda klana geldiğinizde oynarız elbette. O zaman da oynayışımı görürsünüz. Ama şu an biraz laglı ya, bilmem. Oynanacak düzeyde olmadığını düşünüyorum. Hah. Tam ikiye, ikiye tek kaldı bizim adamlar. Bravo. Jesse belki... Uf, bravo. İlk turu kolaylıkla kazandık mı? Bence kolayla. Ve Brawl Pass'in de verdiği e, sprey bu arkadaşlar. Böyle çarpılan bir tane adam var. Çarpılan dediğim de hani böyle yıldırım çarpmış. Oo, bölüm sonu Rico var. Bölüm sonu canavarı diyecektim de çıkmadı ağzımdan. Biraz sleepy sanki yatsam biraz ya. Birini sıkıştırsam. Böyle daha iyi olabilir. Oo, bir tık açsam. İnşallah sesimi bastırmıyordur videoda. Çünkü aha, bir tane ulti atacağım diye ölüyordu salak. Elde var sıfır bir de kill de alamadı. Lan biriniz gelin la. Şimdi alan gelecek, sıkışacağım elbette de. Dark Knight ne yapıyorsun? Karanlık ışık gibi anını. Slow. Slow please. Oo, bir kill aldım ama daha devamı gelmez benden. Takıma diye. Şu Jesse çok sattı be maçı. Bravo, adamlar alan ölüyor. Güzel maçtı bu arada. Ben de biraz kötü oynadım ama bir kill aldım en azından. Tara main karakteri olmadığı için normaldir. Daha yeni hatta bronz bir oldum. Adamlar tekrar oynaya basmışlar. Bilmiyorum. Dikkat etmedim. Kartlarda ne vardı değil mi bunun şey ustalığı güzel. Bu arada beni de eklemek isterseniz I D'm burada. I D aynen. Ve klan ismi böyle. İsterseniz klan etiketini de göstereyim. Bayağı giren çıkan ne olduğu belli. YouTube'u e, böyle bıraktım. Klan açıklaması, kulüp I D'si burada. Evet, gelmek isterseniz de böyle bir klanımız var. Bayağı aktif oluyor. Meykumbara'yı da daha ilk gün dolmadan ikiye getirdik. En yüksek yine ben yapmışım ve daha yapmayan, yapmayanlar yapar illa gün sonuna kadar. Ne yapalım, bir el daha mı girelim? Şunu geri bir toparlayalım aslında ya. Videonun girişi hatırına göre oyuncak karakteri de değiştirebiliriz. Bir önceki videoda bahsettiğim profil puanı ve şeyine fazla ilgi gelmiyor. Video izlenmediği için daha ileri tarihe attım. Ya bu video izlenirse elbette yapabilirim de şu anlık yani katılacak insan olmadığı için daha ileri bir tarihe alındı diyebilirim. Siz de abone olup like atıp bana destek olursanız dediğim videolar daha yakın bir süreçte gelebilir. Ama şu anlık yani şeyimde değil yani. Şeyimde yanlış anlaşılmasın da şu anlık gündemimde değil. Takım iyi. Ben de böyle yatarak zaten maç kazanıyorum. Bir çıkayım da adamların dikkatini dağıtayım. Aman böyle basic.
Very cool. Bas aksesuar. Bravo. Çok gecikti yine de bravo. Bir sinirlenmiş gibi yapayım da. İnşallah oyunun sesi benim sesimi kapatmıyordur yani. Bir önceki video gibi ana. Oh bravo. Güzel. Dur kardeşim geçme. <laughs> Videoları da çoğunlukla edit yapmıyorum. Sadece kırpma ve sonradan bazen sesim kötü çıktıysa ses ekleme yapıyorum bazı yerlere de. Yani bildiğin doğal bir video paylaşıyorum yani. Hayır öleceksin. Aksesuar basabilir aslında sana. Ah be, o aksesuarla sıkar diye düşündüm. Tamam bravo vardı takım. Sattınız yine. Adam şey basacak. Gitme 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 gitme. Ah ikisinden biri ölecek. Ya bana geldi ya. Adamlara gitme dedim de. Abi çok mu şanssızım yoksa bende bir sıkıntı var. Adam üç tane daha vuruş yapma ultisi de olacak şu Mandy'nin. Şunları şöyle bir sıkıştırsam. Sıkıştır dediğimde korkursam. Ha bizim Brock çok kötü oyuncu. Ultiye ikimiz öleceğiz. Uhu, bayağı havalıydı bu arada. Dur kardeşim geçme. Onu yukarıda kesse bir şey değil mi? Bayağı iyi olabilir şu anlık. Abi ya daha demin gözlemlediğim Jesse bile bayağı güzelmiş yani. Atışları falan böyle yıldız atıyor gibi aslında. Yıldız demeyeyim de kaktüsümsü bir şey fırlatıyor yani. Ultisi e, kar tilkisi denilebilecek şey galiba. Baksana tilki hayvan diyebilirim aslında ben bunu normal bir hayatta veya bir yerde görsem. Hayır hatta. Ah be sattın be. Satma kelimesini kötü oynama babında kullandım. Zaten sıkıştım ve öldüm. Çok kötüyüz ya. Uf uf takım çok kötü. Ben bunu daha sonra kasarım. Bakayım ne oynayabilirim. Cin oynamam. Burada oynanacak karakterler zaten belli başlı karakterler de yine de bakıyorum. Bir gaza gelip Primo mu oynasam? Canım hiç düşesim yok. Mico oynamam. Mortis denesem mi ki? Sövmeyin arkadaşlar. Ay hayır oynamayacağım. Hayır'a basayım. Tamam. Ay ay. Bu arada arada shorts videoları da atıyorum. Onlara da bir göz gezdirirseniz sevinirim. Karışık paylaşıyorum ya, oyunla alakalı veya videoyla alakalı değil. Sadece hani belki oradan üç beş izlenme gelir diye. Yani orada mantıklı bulduysanız da yani benlik bir şey değil yani orası.
İzlensin beğenilsin diye atıyorum yani, kusura bakmayın beğenmiyorsanız da. Ama ben adam benimle dalga mı geçiyor? Başka bir kelime bulamadım ben sövecek. Abi ne kötü oynadı be takım. O benim Sanchez hem isim vermeyeyim. İlker Pro. Abi isminde Pro varsa karşım onun noob'dur yani. Onu söyleyeyim. Anayı bak.
I'm too sweet.
L G B T'li köpek.
I am a creature of the night. Slice and dice.
Bak bir Dynamike gelsin kuca kucağıma demeyeyim de yani. Yani menzilime. Şu an yanlış anlaşılmıyordur da daha dediklerim. Yüreğine. O iki, iki kill çektik. Bir tane adam benim sayemde öldü. Tamam bayağı İlker Pro'yu öldürün. Pro olmadığını anlasın. Alexa San, Davinson Sanchez. Neymiş? Limon. Limon diye okudum ya. Ulti atacak değil mi? Bak bu salaklar yamuk atıyor hep ultileri. O yüzden dur. İyice X'ten biri. Hisset. Niye atmadı? He, bilmeden boş harcamak istemiyorum şu an. Bilmeden dedim de adamların yerlerini yani. I am fit and the nice. Aldım güzeldi. O son söylediğime dikkat etmeyin. Bir anda kafamdan desen bir kelimeyle. Güzel. Kolay bir maçtı. Aslında yakın bize... Oha bunlar ne lan? Bir an fazla gözüktü şu saf gümüş sayesinde. Ya ya M K'ya biriktireyim diyorum ya da şu serseriyi alayım diyorum. Şu anlık tam ortadayım şu an ya. Aslında serseri de güzel bir kostüm. M K da güzel bir kostüm. Arkadaşlar ne alayım? Siz yorumlara yazın. Ona göre bir şey seçeyim yani. Piper oynanır da ben oynamak istemedim şu an. Dynamike adam oynadı. Hem de altı yüz yapayım. <coughs> Arkadaşlar ses tellerimde biraz hani böyle bozulma gibi bir şey var. Bir e, geçmiş olsun yazarsanız da sevinirim yorumlara. Abone olmuşsunuzdur zaten bu dakikaya kadar izlediyseniz. Yani abone olun yani. Ah be yapamadım. Abi nasıl yapılıyor diyor, ben bunu unuttum sanki. Adam bok gönderiyor. Ay ya. Bir gün sinemaya da bok gönderebilirler. Enes Batur'un öyle videosu. Hadi on gün sonra adam birine bok yollamış abi. Uuu bayağı kötü oyuncu adam. Ah be ben şey daha yürüyüp de adam ben aa, tuvalet fırlattı adam. Adam bok gönderdi. Bu videoda editler paylaşırım, fazla geçe kalmaz inşallah.
Herkesin bir dayanma ve izleme süresi vardır. Gece gece izlenmez mesela bazı videolar. <laughs> Bazı videolar. Hadi be. Heh, yaptım. Abi triple nasıl yapıyorlar ya? Üçlü yani. Üçlü. Ben beni don't kill me. Beni öldürmeyin. Garman'ı öldürmeyin. Barney, Barney, Barney. Ya ben vuruyorum. Çaldınız ya. Ya Dynamike açmak da almayı düşünüyorum aslında. İkisi bir dahaki sezonu açıp direkt tamamlamak da mantıklı. İyice. Kolay maçlar. Adam Kaka Spike'ın şeyini de atmış yere. Emojisini. Sprint pardon. Baya güzelmiş yani. İlerleyen zamanlarda YouTube'dan para kazan falan olursa yani almam, yani taş alıp da kostüm almayı düşünüyorum veya sizlere çekiliş yapmak. <clears throat> O yüzden kanala abone olursanız sevinirim ve hmm, toplu bölümünde falan paylaşırsanız yani büyük hani beş yüz altı yüz abonesi olan insanlar veya daha çok bu videoyu izleyip de paylaşırsanız topluluğunda falan biraz ilişki düşük kupa falan vereydi. Bakayım video kaç dakika olmuş arkadaşlar. Video. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını ve e, daha güzel videolar istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.